Efendim, Allah'a ne kadar şükretsem azdır. Düşünüyorum da evimizdeki o güzel sohbet halkalarını, babamın o güzel arkadaşlarını, bana nasihatlerini, enteresan hikayeler yaşamışlığımı. Yani Allah'a ben dönüp dönüp dua ediyorum. Ya Rabbi, beni böyle güzel bir ailede dünyaya getirdiğin için, bana böyle güzel anne babalar verdiğin için sana hamd ederim Ya Rabbi dediğim çok olmuştur. Herkesin annesi babası kendine böyledir, öyle tahmin ediyorum. Benim babam bir derviş adamdı, bir başka güzel adamdı. Öyle anlatıyorum. Hiçbir sabah yoktur ki hayatımda sabah namazından önce seccadenin üzerinde olmasın. Güzel yüzlü, güzel bakışlı, ikram etmeyi çok seven ve herkese ne söylerlerse söylesinler kızmayan nadir insanlardan biriydi. Kendi el emeğiyle geçinirdi. Bize hep helal lokma yedirdiğine canı gönülden şahitlik ettiğim bir babam vardı. Yine bir gün babamın derviş arkadaşları evimize gelmişlerdi. Onlar içerisinde çok güzelleri vardı. Çok sevdiklerim. Bunlardan bir tanesi de Orhan amcaydı. Orhan amca iri yarı, uzun boylu, heybetli, bakışları keskin, saçları uzun ve hafif beyazca, sakalları beyazca ama yiğit bir adamdı. Duruşuyla, bakışıyla, her şeyle yiğit bir adamdı. Hala da öyledir. Bir gün geldi, oturuyorlar. Ben de odaya girdim. Gel bakalım dedi. Heyecanla gittim yanına. Başımı güzel bir sıvazladı. Senin adın ne bakalım? İlyas dedim. Oo, çok güzel ismin varmış dedi. Dünyada yaşadığına inanılan iki peygamberin isimlerinden bir tanesi dedi. Biri Hızır, biri İlyas. Demek ki senin adın da İlyas. Sen ileride çok faydalı olursun inşallah deyip dualar etti. Sonra getir bakayım avucunu, getir bakalım elini dedi. Elimi avucunun, o koca avucunun içerisine aldı ve narin bir şekilde parmaklarımı göstererek gel bakalım sana bir şey öğreteyim dedi. Sen herkes tarafından sevilmek ister misin? Tabii sevilmek isterim deyiverdim. O zaman sana şimdi bir şifre vereceğim. Eğer bunu yaparsan herkes seni sever. Neymiş o dedim. Parmaklarımı tek tek kapatmaya başladı. Sev, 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 sevil. Nasıl yani dedim. Bu kadar mı dedim. Sev, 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 sevil. Evet bu kadar dedi. Peki bu 4 adımdan oluşan sevme şekli nedir bilir misin dedi. Sen daha iyi bilirsin, bana anlatıyorsun ya dedim. Önce dedi Allah'ı seveceksin. Sonra Resulullah'ı ve ashabı seveceksin. Sonra bütün müminleri ve bütün insanlığı seveceksin. Sonra anne babana hürmet edip onları çok seveceksin. O zaman çok sevilirsin dedi. Aa, şifre bu mu dedim. Evet dedi, şifre tam da bu. O zaman Allah seni bütün gönüllere sevdirir dedi. Yani Allah'ı sev. Peygamberi, Resulullah'ı, arkadaşlarını, ashab-ı güzini sev. Bütün insanları, bütün müminleri, Müslümanları sev. Anne babana hürmet et ve onları sev. O zaman sevil.
İşte Orhan amcanın bana hikayet ettiği o güzel hatırayı sizinle paylaşmak istedim. O zaman siz de sevilmek isterseniz, ben yaptım mı bunu bilemiyorum. İçlerimde çok eksiğim var, çok gediğim var, biliyorum, farkındayım. Ama en azından o yola girdim. Sevmeye çalışıyor, sevmeye gayret ediyorum. Size de benim tavsiyemdir. Eğer sevilmek isterseniz, hoşnut olmak isterseniz, mutlu olmak isterseniz, dünyada hoş bir zaman geçirmek isterseniz yapacağınız bu dört hareketli sevme işlemini muhakkak yapın derim. Şimdi her şeyinizle beraber sevin ve sevgiyle kalın.